Merhaba arkadaşlar. Bugün bir uçak videosuyla yine karşınızdayız. Aynı zamanda uçak değil, uçak taktikleri de vereceğiz. İsterseniz videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle şu öbür uçtan öbür uca alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Arkadan da tam eşit olduğuna bakıyoruz. Tamam. Sonra şu uçtan alıp şuraya getiriyoruz. Sonra çeviriyoruz. Öbür türlü de aynı yapıyoruz. Ben yanlış yapmışım. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra açıyoruz. Hazır bir şekilde oluyor. Şunu alıp şöyle getiriyoruz. İyice tam olduğuna bakıyoruz. Sonra şu uçtan alıp şuraya getiriyoruz. Yani şu ortada bir çizgi açılacak gördüyseniz. Sonra o çizgiden de yapacağız. İşte şöyle. Şöyle oluyor. Sonra şuraya alıp şurada bir tane üçgen kalıyor. Onu alıp şöyle yapıyoruz. Sonra dış tarafa doğru, yani böyleydi ya, şöyle yaparak uçağımız tamamlanıyor neredeyse. Böyle oluyor. Şöyle de yapalım. İşte böyle bir uçak oldu. Gelelim taktiğe. Şimdi diyelim siz uçağınızın güzel uçmasını veya havalanmasını istiyorsunuz. Şu arkalarını hafifçe kıvırın şöyle. Fazla böyle bastırmayın. Şöyle hafifçe kıvırın. Uçağınız güzel uçacak. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer abone olması, olmadıysanız abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.